Merhabalar. Kami Tarot'a hoş geldiniz. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Bakalım şimdi Şubat'ın son haftası 23 Şubat 1 Mart haftasında hayatınızda hangi konular gündemlerinizde olacak, enerjiler sizi nasıl sarıp sarmalayacak? Şimdi detaylarıyla görüyor olacaksınız her zaman olduğu gibi. Lütfen odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz sizler de. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı, güneş yükselen ay burcunuza göre kanalımdaki videoları haftada 2 defa hatta daha fazla izlemenizi tavsiye ediyorum. Böylelikle vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı daha iyi anlıyor olacaksınız. Destek veren herkese, yıllardır güzel beğeniler yapan, dostlarıyla paylaşan, kanalıma destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Lütfen sizler de aynı desteği gösterirseniz çok kıymetli olacaktır. Şimdi sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, 23 Şubat 1 Mart haftasında bakalım konu gündemler neler olacak hayatınızda. Kolektif hayrına bir açılım, bireysel açılımlar, farkındalık ve detaylar gösterir. Bireysel açılımlar için iletişime geçebilirsiniz. Bakalım hayatınızda Şubat'ın son haftasında neler olacak? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Şimdi güneş tutulması malum. Evet, bir de ay tutulması geliyor şimdi. Bakalım hayatına etkileri ne şekilde yansıyor olacak sevgili Oğlakların. Detaylara da bakalım. Burçtaşlarınızla biliyorsanız paylaşmayı unutmayınız. Videolarımı onlar da faydalanırlar. Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar. Pazartesi günü itibariyle hayatınızda özellikle çalışma hayatına adapte olanlar için, çalışanlar için diyebilirim ki kariyeriniz ve geleceğinizle ilgili güneş tutulması tam da burada sizinle ilgili yıldızınızın yükselmesi ve sizin daha görünür hale gelmenize yardımcı olacak. Bununla birlikte bazılarınızın Kova burcuyla da bir teması olabilir. Kova burcu akraban, aileden biri ya da sevdiğin vardır. Bir şekilde bunlarla da bir iletişimin olabilir.
Görünen o ki rota belirleniyor senin için. İş hayatın ve para kazançların açısından artışa geçirecek. Ve hayatında özellikle yurt dışı kaynaklı ve yurt dışında para kazançları kapıları açılacak bazı oğlaklara bunu söyleyeyim. Ve buradan hayatınızda 2027 ve 2028 yıllarına varan bir çalışma hayatı başlayacak pazartesi günü itibariyle. İş teklifleri, özellikle yurt dışından gelen teklifler, bir fiil yurt dışında bulunuyorsanız oradaki çalışma hayatınız ve yeni bir iş teklifiyle karşılaşmanız ya da çalıştığınız pozisyonla ilgili olarak da hayatınızda parasal kazancınız, belki maaşınız artar, mesai ücretleriniz farklar ödenmesi durumu olur. Burada bununla ilgili artışlar çok güzel gündemde. Üretici olacağınız, çok güzel parlak fikirler üreteceğiniz, hatta bunu da parasal kazançlara dökeceğiniz bir gün olacak. Salı gününe geldiğimizde, Salı günü kendi hayatınla ilgili bazı anlamsız bağlarının senin hayattan tat alamamana sebep olduğunu anlıyor olacaksın ve böylelikle sen kendi zincirlerini kıracaksın. Hayattan daha keyif almak için belki dışarı çıkacaksın, arkadaşlarınla bir yemeğe katılacaksın ya da belki de kendin böyle bir şey organize edeceksin gibi. Şimdi burada bu organizasyon içerisinde ya da arkadaşlarınla dışarı çıktığında ya da eğlenmekten keyif aldığın biriyle dışarı çıktığında senin elini kolunu bağlayan ya da anlamsız bir şekilde belki de tat alamamanı sağlayan durumların ne olduğunu fark edecek ve salı günü sen bu konuda hayattan daha keyif almalıyım, artık bazı da bağlarımdan kurtulmalıyım, kendimi daha özgür hissetmeliyim diyeceksin ve böylece sen aslında kendi hayatında bir adım daha kendini ödüllendirme safhasına geçeceksin. Yıllardır ya da aylardır, son 9 aydır, son 9 yıldır hayatınızda pek bir anlam kat etmeyen dostluklarınız olur, bazı bağlar olur. Bunlardan da ayrılacağınız, belki de bazı alışkanlıklarınız, anlamsızca tükettiğiniz bazı şeyler olur. Bunlardan bile belki de vazgeçeceğiniz, niye ben böyleyim, niye buna bağlanıyorum, niye böyle hissediyorum ya da niye bu konuya bu kadar bağımlıyım diye düşünüyorsan da burada da zincirlerini kıracaksın. Çarşamba gününe geldiğimizde, çarşamba günü hayat diyor ki başak enerjileri var gökyüzünde, senin için bazı detaylar var. Yani hayatında vazgeçmen gereken ilişkiler, alışkanlıklar ve fikirler. İşte buradaki ayrıntılar göz önüne gelecek ve sana diyecek ki bazı detaylar var hayatında bulman gereken ya da gözden kaçırdığın, bunları çarşamba günü bulacaksın ve kendin için daha doğru bir yola kendini yönlendireceksin. Burada iyi gelmeyen arkadaşlık olur, Belki iyi gelmeyen yaşam tarzıdır, dengesiz belki de ilişkilerdir ya da seni o dengesizliğe sürükleyen durumlardır. Bunların içerisinden çıkmakla ilgili bir detay arayışındaysan işte belki de bu detay bile önüne düşebilir. Burada senin kendi takıntılarına bir şekilde yönlenmemen ama hayatının çözüm noktalarının detaylarını da kolay yakalayabileceğin bir gün olacak. Sadece burada sizin doğru arayışı, doğru yerde bilgiyi aramak ya da doğru bilgiler veren kişilere ulaşmak, işte bu da önem taşıyacak hayatın adına. Perşembe gününe geldiğimizde önemli konular hayatında gerçekten konuşulacak. Bazen seni öfkelendiriyor ya da sesin volümü yükseliyor ve burada Perşembe günü yine böyle bir durumla alakalı iyileşme enerjileri gündemine gelecek. Şimdi güneş tutulması seni her anlamda hayatının sıkıntı duyulan alanları ve senin için önem arz eden konularını gündeme getirip oraya ışığını tutacak ve aydınlatacak, şifalandıracak, bir düzen getirecek hayatına. Böylelikle sen de kendi hayatında bir rutin belirleyeceksin. İlişkilerinde önemli olan konuların her neredeyse hepinizin hayatında farklı alanlarda olabilir. Ama sana iyi gelenle yola devam etmek ya da sana iyi gelen belki de bir alışkanlığını tekrar geri kazanmakla ilgili konu olabilir. Daha çok böyle içindeki enerji var atamadığın, belki bunu sporla atacaksın ya da belki de kitap okumakla atacaksın. Belki eğitimle alakalı bir konu var hayatında. Buradan da seni iyileştirici enerjiler ve zafer enerjileri gelecek. Senin sevdiğin konu yani. Burada da seni belli bir dönemsel rutine götürecek gibi görünüyor. Sanki 4 ayda bir konunun üzerinden geçmek, işte dönemsel başarılara imza atma konuları da Perşembe günü itibariyle kapısı açılıyor. Cuma gününe geldiğimizde şimdi Cuma günü kendine önem göstermediğini, kendinle ilgilenmediğini, bedeninle ilgilenmediğini ve hayattan ne istediğini aslında belirlemediğini ya da söylemediğini fark edeceksin ve Cuma günü ben diyeceksin. Bak ben karar verdim kendimi dinlendirmeye. Ben kendimle alakalı bazı konularda yorucu durumlar yaşamış olabilirim ama bir molayı da hak ediyorum. Cuma günü bedensel bakımınızı yapabilirsiniz. Teninizle ilgilenebilirsiniz. Hayattan ne istediğinizi artık önemseyebilir ve oluşabilecek, sizi yorabilecek bazı konular varsa bunları da bertaraf edebilirsiniz. Dilinizi bu konuda sivriltebilirsiniz ama önceliğiniz siz olacaksınız.
Uzun zamandır yorucu bir tempoydasınız ve dinlenmeyi hak ediyorum, kısa bir mola vereyim, minik bir tatil yapayım ya da belki de ya bugün canım çok uyumak istiyor, pek de dışarı çıkasım yok desen de kendinle ilgileneceğin ve kendini dinlendireceğin, kendinle ilgilendiğin ve kendi hedeflerine öncelik verdiğin için de kendini şifalandıracağın ve iyileştireceğin bir gün olacak. Hayatınızda son 4 ayda sizi yoran bazı konuların özellikle bireysel kimliğinizle alakalı iyileşme süreci başlamış bulunuyor. Bazı sorumlulukların üzerinizden kalkışıyla alakalı konular gündeminize geliyor olacak. Cumartesi gününe geldiğimizde her güneş tutulmasında olduğu gibi şimdi bu güneş tutulmasında da bir yeni ay faktörü var. Bu yeni ayda seni yeni bir yolculuğa sürükleyecek. Hayatın içinde yeni bir şey başlatacak. Ama görünen o ki burada senin biraz baskı hissedeceğin. Çünkü aslında hayatında deneyimlemediğin bir yola seni götürecek. Ya bir fakülte eğitimine başlarsın, ya kendinle ilgili bir eğitim almak istediğin konu olur ya da bir şekilde hayatında romantizm esintileri olur ama o yola çıkmaktan çekinirsin ya da kendinle ilgili heves ettiğin bir konuda. Evet, baskı hissedebilirsin. Bir şeyi tekrar yapılandıracaksın ama öğrenerek ilerleyeceksin. Bak bu süreç bu yılın sonuna kadar devam edecek hayatında ve burada önemli olan şu: rahat hareket edemediğin ve kendine ait hissedemediğin yerle ilgili bir yapılanma ya da kendi bireyselliğinle alakalı hislerin, duygu dünyan, ilişki yaşaman, çevreyle ilişkin, hissettiğin baskılar ve yıpranmalar. Bunlarla ilgili yeni bir başlangıca götürecek hayat seni ve burada ayaklarını yere sağlam bas. Özellikle kendini sağlam tut. Bedenini, iradeni ve korkma. Bu yola ilerleyebilirsin. Evet, biraz acemi gibi olabilirsiniz. O gün bir fiil belki bir konuda kendinizi çok acemi hissedeceksiniz. Baskı stresi üzerinizde hissedebilirsiniz. Ya ben bu bilmediğim yerden geldi hayat bana sordu da diyebilirsiniz. Aşk konularında da bir anlamda cumartesi günü bir baskı stres nasıl hissedersiniz? Sanki ilişkiyi ilk defa hayatına alıyormuş ve yaşıyormuşçasına yaşadığın hislerle ayakların yerden kesilebilir ve sen ne yapacağını o ara şaşırabilir, onun gerginliğini yaşayabilirsin. Pazar gününe geldiğimizde acaba nasıl oldu da bu fırsatı ele geçirdi diyecekler sizin hakkınızda. Kıskançlıklar dönecek etrafınızda. Bazı kişiler özellikle diyecek ki nasıl oldu da bu fırsatı yakaladı diyecek. Ama hayat sana bak, bunu sen herhalde bir 5 yıl önce falan yakaladığın gibi o süreç var. İşte gene geliyor ve diyor ki yine bir fırsat yakalayacaksın aslında sen ve hayatın içerisinde Bu fırsatla birlikte bir 5 aylık bir sürece gireceksin. Bu 5 aylık süreçten sonrası farklı olacak senin hayatın etabı için. Belki de bir 5 ay sonra da yer değişikliğine gidersin. Ama görünen o ki yakalayacağın fırsatı başkaları kaçırmışlar ve sen açığını bekleyen haset kişilere bile bozguna uğratabilecek bir duruma gelebilirsin. Hayat orada sana bir kapı aralayacak. Bu arada araç konuları gündemde. Bazılarınız belki de öyle güzel fiyatlardan bir araç yakalayacak ki uzun zamandır kendine araba almak istiyor. Bunun kapısı açılacak ve 5 ay içerisinde aracını almış olacaksın sen. Ve bir anlamda şunu da söyleyeyim, pazar günü. İkili ilişkilerde ya da sizin yakaladığınız fırsatlar açısından sizi aşağıya çekmek isteyen olabilir, hayatınıza negatif yorumlar serpmek isteyenler olabilir. Bazı dip düşünceler gelebilir. Lütfen onları da uzaklaştırın kendinizden. Şimdi hayallerin devreye giriyor 15 günlük süreçte ve sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, hayallerime nasıl ulaşırım? Hayallerimi ben acaba riskleri daha aza indirgerek ve birlikte çalıştığınız ekip gibi iş yürüttüğünüz birileri de olabilir. Bakın bunlarla da işbirliği içerisinde olarak hayallerine ulaşma seviyelerinin kapıları açılabilir ve sen aslında işte burada riski de alsan kendi hayaline ulaşacak duruma geliyorsun. Belki de o kapı açılıyor ve 15 gün içerisinde hayal ettiğin bir konuyla ilgili bir etap ilerletecek hayat sana. Bir hayalini gerçekleştirmeyle ilgili bir duruma getirecek seni. Peki şimdi Şubat'ın son haftası. Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar başka ne yapmalı ya da nelere dikkat etmelisiniz bakalım. Evet, şimdi özellikle hayatının seni içine koymuş olduğu durumu düşün. Şimdi özellikle hayatının seni sıkıntıya koyan böyle ya bir durumun içerisindesin, oradan tamamıyla çıkacaksın ya da yaptığın seçimle belki de kendini orada tutacaksın ama bir zincir kırma durumunun içerisine gireceksiniz. Özellikle yaşadığınız ortam, bulunduğunuz iş, aldığınız kararlar, bunlar sizi zincirlerinizi kırmaya doğru götürecek. Kendinizi bulunduğunuzdan daha özgür hissetmek için kendinizi dönüştüreceksiniz. Yani tabularınızı da kırabilirsiniz. Kendinizi özgür bırakmak için anlamsızca bağlı olduğunuz bazı düşüncelerden kurtulabilirsiniz. Daha böyle kendini yani tüm zincirlerinden kurtulmaya adapte edebilirsin gibi görünüyor. Bazılarınızın bununla ilgili oluşu belki miraslardan, belki borçlardan kurtuluşuyla ve belki de hayatının içerisindeki Kendinle ilgilenme durumu var. Bir şey şimdi bitecek. Hayatında bir sayfa kapanacak ama yeni bir şey açılacak ve sen daha özgürlüğe doğru adım atıyor olacaksın. Kendin şu an kendini belki de bir tabutun içerisinde sıkışmış olarak görüyor olabilirsin. Ama burada görünen şu ki artık senin kendi hayatın içerisindeki yukarı çıkış zamanın da gelmiş bulunuyor ve bununla birlikte kendi hayatının içerisinde yapacağın seçimlerle dahil zincirlerini kırabilirsin. Özellikle diyorum ki artık bulunduğunuz ortamdan ya da belki de kendini daha özgür şekilde ifade etme durumları da olabilir. İşte özgürlük kapıları da aralanabilir sizin hayatınız adına. Bu hafta bu yönden çok önemli. Artık hayatınızın bir sanki döngüsü var, farklı bir döngüsü açılıyor sevgili oğlaklar. Bu yönden de dönüşüm yaşayacaksınız. Bu dönüşüm kendi kabuğunu kırmakla da alakalı olacak. Bulunduğun hayatın içerisindeki kabuğu kırmakla da alakalı olacak. Kendi çevresel aile yaşayışın ya da düşüncelerin bunlarla da ilgili olacak görünüyor hayatınızda. Evet, her zaman dediğim gibi etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları Güneş, yükselen ay burcunuza göre haftada 2 defa hatta daha fazla izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Takip etmeyenler lütfen takip ederlerse, bildirimleri açarlarsa, güzel beğeni yorumları da kanala bırakırlarsa çok kıymetli olacaktır bu anlamda. Evet, ezberledik. Hep birlikte tekrar söyleyelim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var. Başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.